Cümleten selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bugün koyundayız. Babam kaç gündür gidiyor, babamı dinlendirelim. Bahçe işlerini hallettik. Zor işleri yaptık. Şimdi de koyuna gitme zamanı. Yani görevimiz, işimiz neyse onun başındayız. Şöyle kameramızı çevirelim. Yeni sabahın ilk saatlerinde koyunu saldık. Evet. Şöyle bakalım etrafa. Köyümüz baharın ayrı bir güzel tabi. Yazın da güzel, kışın da güzel. Baharın da bir güzelliği var. Yeni ağaçlar çiçek açacak. Meşeler açmaya başlayacak. Yavaş yavaş. Allah izin verirse bunları da kızlarımızı da akşama kadar doyuracağız. Hey! Hey! Brrr. Oradan çıkmayın. Az ileriden çıkacağız. Suyu bir sulansınlar. Yukarıda su her yerde yok. Ondan sonra gideceğiz. Üzümü çekeceğiz bugün. Üzümü, üzüm geçen gün diğer ahırda kalmış. Hasan abigilin ahırda, o yüzden çekemedik. Şöyle yavaşça bir çıkalım bakalım yukarıya doğru. Dağlarda özlüyor insan birkaç gün gitmeyince. Bizde alışkanlık gibi bir şey. Dağlar. Hadi bakalım, şimdiden iyi seyirler inşallah. Güzel bir video olur. Evet, Paşa ve Melo. Artık iki kardeş birlikte. Melo başka yerdeydi biliyorsunuz. Köpeğe hiç bakmamışlar. Yeni yeni toparlamaya başladı. Mehmet Ali birine vermişti, geri aldı. İkisi kardeş. Bu ikisi Paşa ile Melo. Paşa'da da bir haftadır bir sıkıntı var arkadaşlar. Önünde yalını yemiyor. Yarısı artıyor. Süt döküyorum, yine yemiyor. Geçen kuzu öldü. Kuzunun çok az bir parçasını yedi ya. Bir haftadır bir iştahsızlık var. Dağda da her yere dolanıyor. Hiç durmuyor. O yüzden biraz zayıfladı, çok az. Şurada çeşme var. O yüzden buradan getirdim. Bir sulansınlar. Yukarıda fazla su kaynağı yok. Öyle çıkalım.
İki tane daha köpek var. Yavru köpek. Onlar da maşallah bayağı büyüdüler. Zalimin kardeşleriydi ve dişi köpekte yedi tane yavrusu var şu an, erkek. Onlar da çekerim inşallah. Bir dahaki videoda olabilir belki. Köyde olduğumuz zaman o yavrular da çekerim. Vay zalimim, zalim aklıma geldi yine. Hiç aklımdan çıkmıyor o köpek. Hastalandı, ölmüştü. Es. Nereye kızlar? Yavaş bakayım. O iki köpek de arkada diğer. Üzüm. Üzüm. <laughs> Üzümü yakaladık. Üzüm. Üzüm, üzüm, üzüm. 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 Gel. <laughs> Ya kuzum gel. Evet. Artık maşallah otlar yeşermeye başladı. Tabii bizim burada kış geç bitince daha kısa otlar. Allah izin verse sıcağla beraber gün gün büyür. Şöyle köy manzarasına karşı da havada güzel, sıcak. Hatta bugün bayağı bir sıcak. <laughs> Maşallah kuzumuza rengi çok güzelmiş. Kuzular da iyice alıştı. Keçilerde uyuma olayı oluyor yavrularında. Ama kuzularda pek olmuyor yani, dağda kalma uyuma olayı pek olmuyor. Keçi yavrularında oluyor ama böyle bir yerde uyursa orada kalıyor, gitmiyor. Şimdi buradan biraz yayılıp şu tarafa gideceğiz. Şurada bir çeşme var. Oradan tepelere doğru yavaş yavaş. Öğlen sonuna kadar tepeye gidiyoruz. Öğlen sonundan sonra da tepede biraz durup yavaş yavaş aşağı iniyoruz yedi gibi. Allah izin verse. sekiz buçukta saldık. Akşam yedi gibi evimize döneceğiz. Tepelerde de az bir kar var. Alacalı çok az bir şey kaldı yayla tarafında. Geçen gün indiğimiz yol yayladan şu karşı hafif kar var. Şöyle yanaştıralım. Şuradan geçtik şöyle çapraz çapraz çapraz. Dağ evinin orası. Oradan şöyle köye indik. Şu aradan.
Karlıydı, her taraf karlıydı o indiğimizde. Hadi bakalım yavaşça koyunun önüne geçelim. Yukarıdan sağ tarafa döndüreceğim. Evet, eski çay içtiğimiz düzlüğe geldik. Fazla değil ama biraz yeşermiş buralar. Şöyle bir yaysınlar. Koyun gitti oradan, kendi döndü köşeden. Hava da sıcak biraz. Şimdi şu tarafa doğru gideceğiz. İleride daha otlu yerler var. O tarafa götüreceğiz koyunu. Burada bir dinlensinler. Şöyle biraz yamacı çıktılar. Evet, şöyle bir kuzu göbeğine bakayım dedim. Biliyorsunuz geçen sene buralarda bulup pişirmiştik. Köpekler de beni yabancı zannetti uzaktan. Koyunu Allah izin verirse şuraya getireceğiz. Bu eski evleri de biliyorsunuz. Orada çok çay içmiştik baharın. Güzün de içmiştik. Şu an bayağı yeşermiş. Allah izin verirse o düzlüğe getireceğiz koyunu. Orada yayabildiğimiz kadar yayacağız. Sonra tekrar eve doğru döneceğiz. Şöyle bir bakalım. Umudum yok ama yani kar yeni kalktı. Kar kalktıktan şöyle on gün sonra bu aralarda çıkıyor. Geçen sene ekimini denemiştim ama maalesef ondan sonucu alamadık. Arkadaşın evindeydi. İyi baktı mı bakmadı mı bilmiyorum. Yine <clears throat> bu sene denemem olacak. Çünkü pahalı bir mantar. Kilosu yüzden üç yüz dört yüze kadar satılıyor herhalde. Yaş hali. Böyle çok zamanım olmuyor tam. Baharın işlerin yoğun zamanına denk geliyor ama üç dört kilo bulduğum zamanlar oldu. iki üç saat içinde. Tabi bazı sene az çıkar, bazı sene çok. Tam anlamıyla ticari yetiştirebilen sadece Çin'de bildiğim kadarıyla bir kişi var. Onun dışında e, yetiştiriliyor ama böyle büyük ticari amaçlı yapabilen, yetiştirebilen yok. Denemeler yapıyoruz yani, herkes sonucunu soranlar olmuş. Onu da anlatayım dedim. Geçen sene bir video atmıştım tam bu vakitler. Belki beş on gün sonradır.
İnşallah bakalım. Bazı güneş gören yerlerde çıkmaya başlamış. Hasan kardeşimiz bulmuş. Biz de bir bakacağız. Hem de şöyle bir ormanı gezelim. Çok yorulmadan oradan şöyle yoldan karşıya geçeceğiz. Gençler sağ olsun, sen dolaş biz bakarız dediler koyuna. Mehmet Ali ile bir arkadaş daha var. Şöyle bakarak gidelim. Evet, bakıyoruz ama bulamadık henüz. Demek ki daha burada zamanı erken. Herhalde bir hafta sonra çıkması lazım tahminim. Bu arada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Biz bu kuzu göbeğinde yaylada mor mantar deriz, üstü beyaz olur. Ondan da her zaman toplarım. Ama mantar dikkatli tüketilmesi gereken bir şey. Ve böyle bilinmeyen, bilmediğiniz mantarları yiyememeniz lazım. Karaciğer zehirlenmesi yapma ihtimali var. Protein bakımından çok zengin olduğu için. Hele şu an aradığım mantar bulamadık ama bulunca inşallah sizlere de gösteririm. Geçen seneki videolarımda var. Çok zengin protein bakımından, bir de etten daha lezzetli, öyle düşünün. Ve zehirlenme yaparsa karaciğeri birkaç saat, saatler içinde bitirme ihtimali var. Zehirlenmeden dolayı. O yüzden mantar yerken dikkat edin. Biz tabii çocukluğumuzdan beri yiyoruz. Hem bünyemiz alışkın hem de fazlası, yani fazlaya hiçbir zaman kaçmam. Çok toplarım ama az yerim. Çünkü biliyorum ne kadar ağır bir besin olduğunu protein yönünden. Sizlere de anlatmak istedim. Hani heves eden olur, arayan olur. O yüzden dikkatli tüketin. Hatta bu satın aldığınız mantarları da dikkatli tüketin. Hani öyle aşırı yememeniz gerek. Bu ne zaman zehirleyeceği belli olmaz. Yani bu mantar zehirsiz diye çok fazla tüketirseniz o mantar da protein zehirlenmesi yapabilir. Bu kültür mantarı, satılan mantarlar. Bunları da hatırlatayım dedim. Şöyle bir bulamasak da orman havası aldık. Şimdi koyunlara doğru gideceğiz. Burada kuş yuvası düşmüş bir tane ağaçtan.
Bunlar çok hoşuma gidiyor benim. Ağaca geri koyalım belki. İleride şöyle koyarız, belki bir yuva yapmak isteyen kuş olur. <laughs> Şurada dursun. Rüzgardan uçmayacak şekilde. Fazla zahmet etmesin oraya yuva yaparsa. <laughs> Hadi yavaşça gidelim. Koyunlarımızı da göstereyim şöyle. Bizim gençler bu işi biliyor ya. <laughs> Düzlüğe yayılmışlar. Biz de gidelim. Şuradan köşeden saklanıp köpeklere değişik ses çıkarmayı deneyeceğim. Bakalım ne yapacaklar. Merak ettim. Kurt sesi yapabilir miyiz bakalım. Şuraya saklanayım. Oğlum. Nerede oğlum? Nerede? Hani? Nerede? <laughs> Hiç kıpırdamayınca göremediler. <laughs> Tamam. Paşa beni de kıskanıyor. Bana zarar vereceklerini Tamam. Bakın bana zarar vereceğini düşündür şimdi. Tamam oğlum. Tamam paşam. Melo aferin. Aferin. Tamam. Tamam oğlum. Tamam aslan. <laughs> Aslanım benim ya. Tamam. Tamam. Saklanan ben olunca paşa anladı. Bana zarar vereceğini düşündü. Ondan diğerlerini avladı. <laughs> Öyle bir denemiş olduk ya. Güzel oldu ama. Dördü bir koştu. Bu arada büyük köpek. Büyük köpeği Mehmet Ali verdi. Çünkü huyunu hiç bilmiyorduk. Koyunun içindeyken bize bile havlıyor. Yani bize bile havladı. O yüzden büyük köpek yok artık. O kalın bir tane vardı. Mehmet Ali getirmişti. Tabii huyunu hiç bilmiyorduk. Koyunun içindeyken bize sardı, o yüzden havladı. Babama havlamış, o yüzden onu verdik. Isıracak gibi. Aslanım. Evet maşallah koyunların keyfi yerinde. Mehmet Ali'nin tekeliği de çekelim. Daha yeni keçiye girecek bu. Yani ilk senesi. Maşallah güzel. Boyu, burnu, kafa yapısı yerinde. Pek anlamam ben keçiden de. Görünüşü güzel. Boyu. Maşallah baksanıza kuzularımıza. Üzüm nerelerdeki üzüm? Şöyle bir etrafı da çekelim. Ardıcı ağacımız dibinde çay içtiğimiz. Şöyle yüksekliğini çekelim. Bir tarafı kardan kırılmış, orayı kesmişler. Kaç yaşında artık bilemiyorum, bayağı bir vardır herhalde. Ortada keçiler yatmaya başladı. Biraz doydular, hava da sıcak.
Evet, güzel taş evimize yine geldik. Maşallah diyelim. Badem çiçekleri de açmış ama badem çiçeklerinin bir kısmı üşümüş olabilir. Karşıda bir tane tam açmış var. Oraya da gideceğim. Evimize bir bakalım. Geçen seneden beri herhalde güzün gelmiştir ama işçilik beni benden alıyor arkadaşlar. Şu duvarın köşesi. Şöyle yandan da bakalım. Eski ustalar bunu çekiçle taşları düzleye düzleye üç dört tane usta olurmuş evde çalışırken. Birkaç tanesi sadece taş düzlemek için uğraşırmış. O şekilde şöyle yandan da baktığımız zaman gerçekten düz suvalı ev gibi. Ellerine sağlık, helal olsun. Bu tarafları dışını suvamışlar. Şöyle bakalım. Evimizin ağır tarafı köşeden yıkılmaya başlamış. Şu bölge komple oynamış yerinden. Şu tarafı sağlam suvalı yer ama bu taraf yerinden oynamış. Orada da var bir tane eski evimiz. Çekelim. Orayı da çekelim. Yeni izleyicilerimiz var. Eski izleyicilerimiz biliyor ama yeniler de var. Ve tekrar bir de gezmiş olalım. Evimizin bu taraftan görünüşü de böyle. Burası eski tarihi de var arkadaşlar. Tarihi. Şu karşı daha eski. Şu karşı taraflar. Orada tarihi şeyler de var. Kabartma taş şekilleri de var. Şu diğer evin sahibiyle görüştüm. E, buradaki su, su sarnıcını yaptıran adam rahmetli olmuş. Allah rahmet eylesin. Ablamızla görüştüm, kızıyla. Ee, biz orada geçen sene de anlatmıştım. Her zaman su içerken dua ediyorduk. Çünkü başka su kaynağı yok. Çayı buradan demliyoruz. Yaptırandan Allah razı olsun diye.
Ee, videomuza denk gelmiş ablamız rastgele. Oradan mesaj attı. Babam yaptırmıştı diye. Her gün dua ediyorsun oraya gidince diye. Onu anlatmıştım. Hatta ablamız babasına demiş hani buradan kim geçecek, burayı yaptırıyoruz ama burada insan geçer mi demiş. Babası da Allah rahmet eylesin gani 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 mekanı cennet olsun. Eskiler hep der bir su hayrı yaptırın, sulandıkça duası olur diye. Ablamız öyle demiş, hani buradan kim gelip geçecek demiş. O da demiş ki bir çoban bile su içse demiş yeter demiş ve biz seneler sonra buradan su içip dua ediyoruz dayımıza. Allah razı olsun ondan. Bayağı duygulandım öyle bir konuşma yapınca ablayla. Şimdi koyunlarımıza bakalım yavaşça. Şurada şey vardı, onu da göstereyim. Adı aklıma gelmedi şu an. Dibek. Evet. Eski dibeklerden ama ne dibeği tam bilmiyorum. Barut dibeği mi? Yoksa buğday dibeği mi? Bu büyük ihtimal barut dibeği olması lazım. Tam anlamam ama şöyle dümdüz yuvarlak. İçine bir tane böcek düşmüş. Gel bakalım. Uğur böceği düşmüş. Yanında bir tane de örümcek var. Şurada. Durun. Kurtaralım sizi de. Evet. Dibeğimiz böyle. Şöyle bir taşa yapılmış. Burayı gezdik. Bir de badem çiçeğimiz var karşıda. Onu göstereceğim artık. Buray, burayla ilgili videomuz tamamlanacak. Tam şu karşıda badem ağacımız. Evet, badem ağacımız biraz üşümüş gibi. Burada da vardı badem. İleride de var. Evin oradakiler de biraz üşümüş gibi ama bu bu üşümemiş herhalde. Kar yağmıştı tam açacakları sıra. Bunlar da dağ eriği. Şu an size geliyor mu bilmiyorum ama arı uğultusu var. Artık solmaya başlamış. Ya üşüdü biraz ya da bademe dönmeye başladı.
Evet, şöyle meşe ağacını bir çekelim dedim. Bayağıdır bunun yanına da gelmiyoruz. Herhalde köyde gördüğüm en büyük meşe ağacı bu. Daha önce de video çekmiştik, söylemiştik. Yavaşça artık eve doğru inme zamanı geliyor. Havada biraz bulut var inşallah. Rabbim hayırlısından versin. Karlar eridi. Sadece tepelerde var ama şu karşılarda bayağı, şu arka tarafta bayağı çok. O karlı indiğimiz yer şurasıydı. O dikenleri çektiğim böyle buzlu, ayazlı yer orasıydı. Orada bile pek kar kalmamış. üç dört günde. Yavaşça kızlarımız artık doymaya başladılar. En son şöyle bir iki saat daha yayılacaklar. Eve doğru gideceğiz. Nasip olursa. Meşe ağacı kalınlığını da gösterelim. Şöyle akşam eve gidecek vakit. Yavaşça iyice yaysınlar. Kızlarımız iyice sütlensin. Kuzulu olanlar çok. O yüzden iyice ne kadar karınları doyarsa o kadar iyi. Bunu koçluk bırakmayı düşünüyorum. Daha maşallah bayağı küçük. altı aylık yeni olacak. Bakalım duruma göre biraz kısa gibi ama bacakları fena değil. Beli güzel. Ama tabi tam belli değil. Bakalım nasip. Videoya da burada yavaşça veda edelim artık. Bayağı yorulduk. Yavaşça eve doğru inişe geçeceğiz. Daha zamanımız var. Bugün de koyunda video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.